Ben bir yazılım yapayım dostum buna. <laughs> Araba çalışınca ikisi çalışsın. Ne diyorsun o şey?
<laughs> Çok iyi.
Tamam dostum.
Hadi.
Bismillah.
Önce aynalarımızı kontrol ediyoruz.
Evet. Bunları kapatalım.
Klimayı açayım mı?
Klimayı açarsan <laughs> motor sesinden hiçbir şey duyulmaz.
Hadi bildi açtım. O değil de ben az önce yağ kontrol ettim.
Tamamdır, kaldık. İnelim.
Nasıl?
Sinyalin nerede?
<laughs>
Bir tane var ya, adam konuşturuyor kırmızı.
Kırmızıda geçiyor.
Adayımızın mesleği ne bu arada?
Aşçı yardımcısıyım.
Evet. Kırmızıya geçtik kaldık.
Turuncuda geçti. Video kaydı olmasak.
Turuncu mu? <laughs> Turuncu ne oğlum?
Nasıl? Yeşil, turuncu, kırmızı ama bakayım.
Nasıl?
Oğlum bak koyalım sulayı birazdan yeşil, <laughs> turuncu, kırmızı. Şaka mı yok? Şimdi strike geliyor. Biz küçük.
Her hafta sonu.
Aa dayı abla geçiyoruz Allah aşkına ne dur buradan sen de geçersin zaten. <laughs> Bayan sürücüler biraz sıkıntı.
Ne alakası var abi? Ben hiç öyle düşünmüyorum ya. Linç edeceksiniz bunu.
Benim annem de bayan oğlum. <laughs> Evet. Trafikte en önemli şey şey atik olacaksın abi, gireceksin. Çünkü millet <laughs> arkadan giriyor.
Bam diye bir yere girsek şu an tekte bir milyon. Milyon.
Kanka isim yazdırır mısın mesela?
Ya.
Plakana Instagram adresini.
Yok, şurada Opel yazıyor.
<laughs> Ceketinde Opel yazıyor.
<laughs> Saçmalama. Bu benim ceketim değil, bunda alımı Honda yazıyor.
Opel ceketi. Yarrağı yedim.
Bende turbo var.
Ne?
Sağ.
Sağ mı?
Ha, sağ sağ.
Ne diyorsun oğlum sen?
Baba sağ.
Kanka solda.
Sen bir rahatta kalsana ya.
Abi
Bu, bunu gördüm sağ dedim.
bak bunda da fala bak bayılıyorum bak.
Kaldırmadı. Sol.
Ben kaldırdım.
Tamam yeter.
Arkadaş burada bir kere geri geri <laughs> arabayı kaldırdı. Vitesi geriye atıyor. Gaz veriyor, tamam mı?
Allah Allah.
Al bak arabaya gaz veriyor.
Evet. Araba gitmiyor.
Araba gidiyor da geri gidiyor hafiften.
Ha.
Bu sefer el, duruyor birden, el frenini indiriyor. Daha çok gaz veriyor bir dahakine. Arkadaki <laughs> çat diye bir çarpıyor. Bir de şey var. Park sensörü dot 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 arkası da
Ondan sonra tabii şey yapmıştır. Yani sahibini falan beklemiştir.
<laughs> tabii ama bekledi.
Ha.
Anlaştı da zaten çok da bir şey yoktu.
Tamam.
<laughs> Arabanın plakasını da verseydin keşke. <laughs> Yerini gösterdik ya. <laughs> Niye araba markası? Onu bipleyelim bayağı.
Arkadaşın adını verdik mi?
Bekir Akıncı. <laughs> Doğru söylüyor.
<laughs> Bunu, bunu, bunu biplemeyelim.
Bırak biplemeyelim.
<laughs>
Niyet var mı sende?
Ben fena.
Urla'ya mesela bu mevsimde gelmeyeceksin abi.
İskele.
Şeyde geleceksin daha çok. Kasım, Ekim, Kasım gibi geleceksin.
Evet.
Çünkü şimdi o, o zaman havalar da güzel oluyor. Ve çok daha sakin oluyor yani.
Ay, <laughs> senin arabadan duman çıkıyor.
Kanka yapma bak. <laughs> Mesela kışın geliyoruz buraya, kışın akşamı. Şu yol boyunca, bilmiyorum orada gözüküyordu şu yol boyunca.
Şurası mesela gözüküyor mu acaba?
Neresi?
Şöyle göstereyim ben. <laughs> Bak bir şey diyeyim mi? Bu mükemmel bir... Bunu biz bulduk.
Şöyle şu an umarım ayarını doğru yapmışımdır. Yamuk yaptıysam
Yok yok yapmamışsın. Ne kadar yamuk olabilir? Bir kere hatırlıyor musun? Şurada konteyner çekmiştik araba geçmesin diye.
geçti ama.
<laughs> Geçti.
<laughs> O arabanın da marka model plaka alalım.
Giremezsek de. Plakaya bak. Ege. Ama onu sansürleriz zaten. Aa, plakaları sansürlememiz lazım mı?
He, hayır.
Yok ya. Bilmiyorduk deriz.
Şu Ford gerçek S T mi?
Yok be, <laughs> yapıştırmış.
He?
Yapıştırmış bak, şu üstteki T D C'nin yıllanmışlığına bak. S T'nin yeniliğine bakalım.
Ha, belki sonradan S T yapılmıştır.
Ege abime bak, araba fark ediyor. Fark edemedin ki. Çok dışta kaldım çok. Çık bir daha gel.
Kemerlerimiz takılı. Emniyet tam.
Ben arabayı ilk binince önce bir kemerimi takarım.
Tabi, tabi.
Ondan sonra aynalara bakarım.
Tabi.
Ondan sonra arabamı çalıştırırım.
Aynen öyle. Ben arabadan inerken ilk önce kemerimi çıkarırım.
Yok, ben en son çıkardım.
Peki ara kemeri mi?
Tabii.
Neden?
Belki sen dururken arkadan bir tanesi vurdu.
Ne oldu abi?
Bilmiyorum. İnsana yol vermek de çok sıkıntı adam. Ben kötü bir şey yapmış gibi oldum ya.
Kapıyı eziyorsun şimdi.
<laughs> Bu çıktı ses geliyor. <laughs> İnsanlar yol veriyor, geçen geçti mesela. Durmuşum artık, ben herkese durmuş bırak.
Evet oğlum. <laughs> Harbiden ya.
Bir de mesela bak şu arabanın arkasındaydım. Şimdi o arabanın arkasındayım abi.
Aynen öyle. Şu an bizi hafif duymuyorsunuzdur büyük ihtimalle.
Aa evet abi. Nasıl <laughs> araba büyük de bize titriyor zaten.
<laughs> Baksana. Bu benim midem bulanırdı bunu izlerken. Birazdan çıkacağız burada aynen.
Arnavut kaldı.
Bu çok saçma ya. Buradan ben Urla Belediyesi'ne sesleniyorum. Burayı...
Yok, Arnavut kaldırım mantıklı.
Neden?
Oğlum deniz kenarı burası.
Ne yani?
Şimdi asfalt olsa su birikecek. Arnavut kaldırım alanı boş ya.
Hafif hafif şöyle yaparsın. Eğimli yap.
He, denize gelemiyor ondan. <laughs>
Aynen. Sorun nedir dostum? Ya Allah'tan gelen Allah'a gitmedi mi?
Bak bir şeyi çok seviyorum ben. Şu kaldırımdan düz bir asfalta çıkıyor ya bak, rahatlamaya bak.
Evet bak şu an mesela ses H D oldu kanka.
Ya çok büyük ihtimal. Belki de sesimiz hiç gelmiyor.
<laughs> O da olabilir. <laughs> Şakaydı.
<laughs>
Arabanın sesi geliyor.
Birbirimize bakmadık ya. Ben bu ben podcast'i sana ne zaman çekelim diyorum. Bak baştan bunu en son niye çektik falan diyorum. Niye birden dınk diye girdim. <laughs> Allah kafam buna çarptı.
<laughs> Podcast insanları ne zamandır çekmiyor.
<laughs> Çok değil. Burası da Urla polis kampı. Küçükken hep buraya gelirdik.
O ne oğlum?
Traktör üstünde de vinç var.
Ha.
Oğlum şu vinçler günlük kirada çok para kazanıyor.
Bizim her şeyimiz, her düşündüğümüz şeyde para düşünüyoruz artık ya.
Yok ki.
Ee, arkadaşlar şimdi biz bu kadar konuştuk ettik.
Ama
Bu nedir? Bize bize açıklar mısın Furkan Hoca?
heh, neden?
Neden?
Ben evet, nasıl ortaya çıktı bu düşünce?
Nedir? Nasıl? A- aynen.
Bu düşünce ben üniversite ikide ben şeyi çok severdim mesela Radyo Lal diye eskiden e, kamera şey telefon şakaları yapılırdı. Biliyor musunuz o programları? Neyse ben onları çok <laughs> ben Fenerbahçeliyim.
Ben, ben sadece YouTube izliyorum abi.
Ben de yok, ben o kadar yaşlı değilim ama Allah Allah.
Neyse işte ben Halil'e dedim iki kaç pandemiden önce üniversitedeki iki bin yirmide falan dedim ki Halil gel bir böyle radyo programı gibi bir podcast çekelim seninle falan. Halil dedi ki aa çok mantıklı falan.
Biz hep şey diyorduk zaten kanka şu şu konuşmayı var ya YouTube'a koy bir milyon izlenir falan.
<laughs> Ama bak ben Halil'e o zaman dedim işte gidiyorum Discord'dan konuşalım Halil falan.
İşte o gün bugün.
Hep de mantıklı bulduk. Ama bir türlü şey yapmadan sonra geçenlerde Halil dedi bana. Kanka dedi çekelim falan, dedim ki arabada çekelim bari. Sonra işte Halil falan feci bir logo tasarladı.
Aynen. Logo göreceğiniz şurada bir yerde.
Feci bir sayfaları daha önce sayfaları açtık zaten. Fikri olalı bir hafta falan oluyor herhalde. Biz bir haftadır falan şey oluyor.
Tabii canım tabii hızlı.
Aynen direkt hızlı. Bir editi edit falan.
Falan filan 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 filan.
Bende yok.
Abi sen, sen edit yok mu?
Bende edit yok.
Yarram nasıl editleyeceğiz onu?
Evet.
otuz beş dakika video, üç saat video mu açacağız biz?
Daha on üç dakika olmuş.
E tamam on üç dakikanın hepsini açacağız mı şimdi biz?
Hayır.
Eee?
Tamam kardeşim yaparız bunu.
Kanka edit yoksa biz niye edit?
<laughs> Eğiliyorum ben amına koyayım.
<laughs> Siktir git ya.
Kanka bende yok da onu ayarlarız.
Kanka edit yoksa niye video çekiyoruz biz?
Onu ayarlarız ayarlarız.
Niye sen abi keş, sen editi kesme çal...
Sen bir şey diyeceğim.
Heh.
Bir film var. Adam adam bir tane on iki uzun adam mı?
Ne kanka? on iki kızın adam. <laughs> Aynen.
<laughs> Kanka.
Bir tane adam bomboş bir araziye beyzbol sahası yapıyor. Ondan sonra diyorlar ki sen salak mısın, bunu ne yaptın? Ondan sonra orası çok ünlü bir beyzbol sahası oluyor. Adam da diyor ki.
Sen yaparsan gelirler.
Kanka ee yani olur.
<laughs> Öyle bir anekdot. <laughs> İşte yani biz yaparsak edit yapılır.
Harbiden. Kim yapacak abicim, kim yapacak?
İşte abi orası bulunur ya. E tamam editi ben yapayım buradan.
Video olacak bu.
Kapat kapat. <laughs> Millet ama ne kadar güzel mesela bak.
Çocuğunu almış. Aa işim.
Vallahi billahi.
<laughs>
<laughs> Şu çarpma oğlum.
Ben bundan anasını siktim.
Burası mesela
Burası bayağı güzel ya.
ışık çok güzel ama ışıklar bence Urla Belediyesi'ne buradan tekrar <laughs> sesleniyorum.
Yazın evet çok <laughs> çok beyaz.
Işıklar çok fazla mesela. Bir de çok sık ya.
Çok beyaz, çok göz alıyor. Mesela evet evet bak zaten belli oluyor. Bunların buz direklerinin hepsi ısık.
Aynen öyle. Çok sık yani bu adamı yok eder ama akşam gelsek videoda için çok iyi ışık da olur. O yüzden şu atlayacak gibi ya.
Yok ya çok mesela bir de
Ona da yol verdik. Tamam.
mesela biraz daha salı ışık olsa daha az ve daha salı.
Ama sarı ışık sarı güzel de ben de sarıcıyım ya.
Daha güzel. Salı daha güzel olur. Abi ben ışıkla salıcıyım. Ampulcüyüz abi.
Partiyle hiçbir alakası.
<laughs> Bu neden?
Sağ sağ. Ben sağcıyım.
<laughs>
<laughs> Sağ sağ. Kolay gelsin Hasan abi.
Burada da Halil'i çok tanırlar herkes.
Mideci Hasan. Bunlar full.
Aa sahne var.
Mesela ana. Ne bu?
Herkes.
Şu sesi de biraz dinleyelim ya.
Görüyor musun? Bak açık bak amına kolay. <laughs> Niye şimdi? Hı?
Atik evet. Şurada bir yerde sağa giriş vardı ya.
Sen sürekli bir sağ diyorsun. Gizli sağcılık olabilir mi?
Hah. Sağ sağ. <laughs>
Düz mü sağ mı?
Sağ sağ.
Bu da bak ikiye ayrıldı ya.
Abi sağ. Bak sağ, daha da sağ.
Buradan ha?
Bura ne oğlum?
Kanka nereye getirdin sen bizi ama?
Kanka sağ sağ sağ.
Kanka burada... Kanka saçmalama.
Ya sağ gördün mü gireceğim baba. Ben böyle bilirim.
Oğlum nereye gidiyoruz?
Sağ yap sen.
Cidden mi? Kalmayalım.
Ya ben seni bir yere götürüyorum. Baba şuna dikkat et.
Nereye kanka?
Ama bak buralar önemli yerler. Devam et.
Kanka bataklık burası. Araba birazdan saplanacak.
Hayır, hayır abi.
<laughs> Ne? İçerik mi olsun istiyorum?
Hayır, hayır. Ne demek? Sağa giren batar mı? Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Hayır oğlum bataklık gibi ya.
Anlamadım ki. Ya burası güzel değil mi? Sağ, bak arka plan güzel gibi duruyor.
Aa harbiden tamam. Şöyle gelsem olur işte.
Okey.
Trik. Arabadan inmeden önce tüm elektrik aksam ışıktır. Şeydir. Bunlar kapalı zaten. Klimadır kapatırız. Ondan sonra kontak bak böyle bak. Nazikçe. Titreme kesildi ya. Ayak planına çekili.
Oğlum sözümüzün eriyiz bu arada.
Neden?
Kemerine bak.
İşte en son diyorum.
Kemer, ke, kemerime bak.
<laughs> Bak ince ben şimdi.
Ben fark etmedim mesela bak kimse.
Ben de fark etmedim.
Öyle bir <laughs> ağzımda çıkardım.
Heh, geldik vallahi. Gelmiyor mu?
Oğlum bir şey değil mi? Ben yirmi yıldır herhalde yaşıyorum burada. Daha bir kez yaptım bunu.
Ben her yıl geliyorum buraya.
Ne benimkinden daha mı fazla öyle bir söylüyor ki.
<laughs> Ama hiç gelmedim ben.
<laughs> Ben burada yaşıyorum.
Hiç gelmedim oğlum.
Kapışalım mı burada kim daha iyi? Şu an bu ilk video olduğu için mesela şeyleri de çok fazla önemsemeyin abi işte ya sesmiş.
E tabi canım.
Videonun yorumunu alma ses cart curt görüntü falan dersen
Zaten bu videoyu büyük ihtimalle elli altmış kişi <laughs> izleyecek.
elli altmış Allah bereket versin abi. Hepsi durur. <laughs>
Ya vallahi seçim arabası gibi.
Bu rüzgarda acaba ses nasıl geliyor ya?
Ses iyidir ya. Sesi buradan alıyoruz arkadaşlar. <laughs> Hani blöf atmayalım.
Hiç şey yapmıyorum harbiden. Yani
Ama yine de sıkıntı gelebilir bu rüzgarda ya.
evet rüzgar biraz var. Ama rüzgar buradan estiği için sen kapatıyorsun gibi. Senin göbek maşallah kapı durmuyor.
Ya siktir ne ya. Buradan da giriş varmış ya.
<laughs> Ben sana sağ dediğimde hiç dönmedin işte. O sağ sağdır.
<laughs> Yalnız videonun çekmeye başladığımız zamanlamaya ne diyorsun?
Nasıl yani?
Ne bileyim en keyifsiz olduğum dönem. <laughs>
Harbiden ya biraz şey oldu. Olsun abi, böyle şeyler zaten böyle zamanlarda çıkıyor. Yok be.
Ne ya, kötü, kötü gün dostum video.
<laughs> Harbiden ya.
Biraz da iyi gün
Gün dostu da arıyoruz artık, biliyor musunuz?
Bir tane film var.
dostu alıyor.
<laughs> Öyle deme ya. Hayat akıyor. Life goes on abi yani.
Sen
<laughs> Psikoloji abi, her şey psikoloji abi.
<laughs>
Her şey psikoloji abi.
psikoloji psikoloji mesela çok
Al bu çikolata. Psikoloji abi ye.
kanka mal değiliz amına koyayım.
Ama nasıl gidiyor hayat?
Kötü amına koyayım kanka.
Şu küfürü <laughs> azaltman lazım bak.
Ya bipleriz abicim, bipleriz.
Belki adam bunu eşiyle, dostuyla, ailesiyle, çocuğuyla, kayınvalidesiyle izliyor.
Bipleriz, bipleriz. Kayınvalidesi izleyin, kayınvalidesi. Kusura bakma abla.
O şeylerden alalım ya. Ben onu çok istiyorum. Uğur yaptığı var ya.
Ne?
Kameralı gözlük.
E ne yapacaksın kanka?
Kanka ama baksana bir.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Bak şimdi bak. Beni, seni böyle gördüğümü düşün.
Ee, niye kanka?
O da öyle görüyor.
Al tutayım ben seni böyle. <laughs> Al, al, al bak. Tamamen kapitalist köpek.
Oh. Köpek kapitalist desen yetmiyor mu mesela? <laughs> Oğlum valla selam vermeye gelecek yani. Ya da bir tane koyacak artık şu kameraya. Harbiden gidiyorsan git. Ne oldu dostum?
Acaba ne zaman gelip abi abi ben senin videonu izleyen bir fotoğraf
Bak benim isteğim ne biliyorsun? Işık, ışık gidiyoruz arabada. Işıklardayız.
basalım mı?
<laughs> Hayır, ışıklardayız ya. Motorlu mesela arabada bir şey falan. Biz hani camı aç diyor. Kanka kavga bir <laughs> ya.
Video elli altmış kişi otuz bizim arkadaşlar taşak geçmek için.
Arkadaşlarla ışıklarda denk gelsek benim hayal oluyor mesela. <laughs> Taşacak.
Taşak niyeti.
Sus sus. <laughs> Şurası var şurası. Komple yok.
Bakarak.
Gel otur abi sana da çekelim. Oğlum bir şey diyeceğim, bu video işi iyi lan, neden biliyor musun? Hiç telefon almadın eline benimle konuşurken.
Evet.
Normalde yüzüme bakmazsın.
Çalışı çok soğuktu ama üşüdük. Güneş gidince soğuyor abi bu havalarda.
Bak sen paşa.
Güneş gitsin soğuk.
Allah Allah, ne, ne ısıtıyor peki?
Yazın öyle mi amına koyayım? Yarram yazın güneş gitse de bu.
Ya küfür etme etme. Edit yok aman arabadan çık. El freni çeksen mesela denize gidiyoruz.
Hiçbir şey olmaz.
Bırak bakayım freni.
Olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya? Piçe bak.
Araba viteste gelecek ha. Mesela şimdi bak, şimdi indirsek. Yine bir şey yok. <laughs> Düşüşte.
Belki harbiden normal.
O sırada şanzıman. <laughs> Ben yokuşta mıydım ya?
Ben oruç muydum ya?
Arabanın içi de sıcak mesela.
Evet oğlum mesela hiç konfor bulamadım şu an ya. Dışarıda üşüdüm, buraya geldim ısındım.
Bir de mesela ben oturmaktan çok yatmayı tercih ediyorum. Çok erotik oldu.
Azbullah kaç yaşında oğlum?
altı, bu da altı yaşında gösteriyor en az.
Azbullah kırk iki yaşında biliyorsun değil mi?
Tamam kanka çocuk diyor zaten.
Abi.
Ben kırk iki yaşındayım abi.
Çok ayıp. Benim biraz tuvaletim geldi. Denize <laughs> sıkı bozar mı seni?
Ben deniz suyu geldi yerime benim.
Az önce videoyu çekerken iPhone çok ısındığı için öyle bir hatayla karşılaştık. Furkan hocamın dahi yani fikriyle telefonu suya soktu çıkardı.
Su içilmiyor.
Abi su geçirmiyor değil ya. Suya karşı dayanıklı.
Tamam yarram. <laughs> Su geçirmiyor.
Ya benim yoruma dayanıklı mısın?
Dayanıklıyım.
E mesela vurunca canın yanmıyor mu peki?
Benim canım var amına koyayım. Tut bakayım.
<laughs> Furkan şunu tutuver be. Şunu şunu.
Çocuk sürüyor lan arabayı. Polis polis.
Bizden daha iyi kullanıyor oğlum.
Daha demin kadından daha iyi kullanıyor.
Evet yola çıkalım.
Motor aldı diyorlar senin için.
Aldık yatırım. Yatırım abi.
Sağ mı sol mu?
Yola çıkıyoruz.
<laughs> Niye bunu söyledin? Olduk işte.
Sana tek bir şey soracağım. Sokak lambaları çok küçük değil mi ya?
Oo.
Soldakilere baksana.
Bence ideal. <laughs> Geçmek.
Sağ sağ.
Tamam kanka zaten tek yön diyor be.
Ben sağ gördün mü sağ?
<laughs>
O ne ya?
Karabük Üniversitesi.
<laughs> Karabük Üniversitesi'nden buraya so- sola dönecektim.
Burada sola döneceğim.
Ben sol diye söylemedim de.
<laughs> Harbiden mi? Arkadaşlar bu arada Yollalı Halil daha iyi biliyor çünkü biraz daha Halil'in e, hayır. Onlar normalde Urla dışında yol bulamaz. Ben mesela Gaziemir'de oturuyorum. Yani İzmir bilenler için Urla'ya biraz uzak.
Abi Urla dışında yol bulmamın nedeni şu.
O bilmiyorsun çünkü.
Ben hep ben araba kullanmaya çok yaş ne abi?
Sen araba kullanmaya alakası yok genelde bak. Hani sadece arabaya binmeye de biraz geç başladın sonuçta hani ilk araba ya.
Onu diyecektim işte.
Hayır oğlum farklı şeyler. Kullanmakla binmek.
Adam adam çalıyor şeyleri hiç konu dışı.
Çalışsın bana. <laughs> Neyse. İşte onun için mesela ben Urla'yı mesela sadece o gösterdiğim polis kampına gelirdik. Ama ben de bir yol yol var ben biliyorum kafadan mesela kaç kere ben Çeşme altında arabayla döndüm buradan sola mı dedim mesela.
Doğru diyorsun.
Yani ondan yol hafızası diye bir şey var aslında. Git mesela. Görmesen de varlar. Bir arabasına çarpsam ne olur?
Hiçbir şey olmaz. Bize mi ona mı?
<laughs> Dünyanın en gereksiz sollamasını yaptım az önce. <laughs>
Ben bilerek orada sustum buraya keseriz diye. Ama bakarım Furkan'a bir gün sinirlenirsen buraya koyarız videoya.
Aa dur tabelası ters. Bak dikkat mesela görüyor musun? Yani git demek oluyor.
Olacak. Neyse.
Şu manzara ne abi?
Bakar mısınız şuna bir? Allah aşkına. Yalnız o manzaranın o tarafta öyle olup bu tarafın daha taş olması. Ananı sik.
Ananı amına koyayım. <laughs> Ya tövbe estağfurullah ya.
<laughs> Arkadaşlar devamını ben çekiyorum. <laughs> Vlog kamerası. Hep istemişim Rayban gözlüğüm olsun. Al amına.
Al, al.
Bu nasıl? Yap bakalım hocam.
Yok ki.
Nasıl yok?
Yapılmıyor oğlum.
Nasıl yapılmıyor? Çok yön oluyor oğlum işte. Al. Bu kadar.
Allah'ım ya.
Tamam <laughs> devam edelim.
Bastım bak şimdi.
Yapmamızı istediğim tek şey sadece şu.
El freni indirdim.
Evet.
Yokuşta yokuşta geri geri kalkacağım. Bak. Bak şimdi araba titriyor bak bak. Görüyor musun? Araba titriyor şu an.
Debriyaja basıp direksiyonu atmak. Tutmak, devam etmek.
Daha bu videoda mesela daha ne?
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Heh.
dört bin deviri geçmedi araba. Bir dakika. dört bin devirde kesiciye giriyor.
Bir daha bas bakayım. Onu sen mi yapıyorsun?
Kesiciye sokabilir misin böyle? Evet arkadaşlar, araba bozulmuş. <laughs>
<laughs> Videonun devamı. Evet, sanayide mi kapatıyoruz videoyu?
Bu saat pazar günü
Var benim tanıdıklar <laughs> Corsa'yla hep gitti.
ben ciddi anlamda kaportacısını sanayide tanıdığım yok.
O Honda mühendisleri bir sanki bir komple bir...
Yedi, ama artık adam doksan yılındaki, iki bin yılındaki mühendisle iki bin yirmi yılındaki mühendis aynı olmaz herhalde.
Abi sonuç olarak verdi mi prototipi, verdi.
Yani.
Onun üzerinden devam et.
Ama değişmesi lazım işte.
Yok be abi, kime göre neye göre değişmiş.
Ben şunu anlamıyorum bak.
Söyle abi.
Bilen kişiler aydınlatabilirse sevinirim. Mesela daha mı pahalı? iki bin iki model bir tek mesela.
Evet.
Şu an niye sıfır olarak tekrar üretilmiyor mesela? Bilmediğimden soruyor. Pahalı mı oluyor mesela? Hani anlamıyorum.
Hmm.
Mesela maliyeti şu anki sıfır arabaya aynı mı oluyor? Daha mı pahalı bir maliyet oluyor?
Abi üretemiyorlar.
Kanka boş yapma, niye üretemiyor?
Değişti ya.
Ne değişti kanka?
Mesela şimdi bak, bir akıllı sensin ama geçeceksin soldan değil mi?
Geçerim bu arada, biliyor musun?
Geçemezsin.
Geçerim.
Geçemezsin kanka.
Kanka geçerim.
Yasak. Yasak.
Ha yasak. yirmi beş yaşındayım. Yaklaşık üç dört yıldır trafikteyim. Bir kere bile trafik kurallarına aykırı bir şey yapmadım.
<laughs> Uyumadım diyordun. <laughs> Allah söyle diyordu. Bak arabalar mesela şimdi bir makineden bir şey ürettin. O makine on beş yıl sonra aynı makine mi değil? Değişti artık. Artık o makine onu üretemiyor o yüzden.
Kanka üretecek makine üretemez misin sen yine?
Yok.
Ya bu boş şu an mesela yaptığım muhabbet.
Abi makine makineden makine üretiyorsa ilk makineyi kim üretti?
Sen ilk, ilk makine normal insan üretti. Şeyi desen anladım. İlk kod.
Sen Ay'a gidildiğine falan da inanıyorsundur.
Ne?
Dünya yuvarlaktır senin için. Ay'a gidilmiştir. Bunlara inanıyorsun değil mi?
Ay'a gidilmedi, dünyada düz.
Uçaklar niye hep böyle belli başlı eksenler arasında uçuyor?
Aa.
Evet arkadaşlar <laughs> şöyle göstereyim.
Şurayı zoomlasana.
Al, al kanka.
Belki seninki de gitti oğlum. Yok, seninki <laughs> devam ediyor.
Evet.
Arkadaşlar.
Bir alan verelim diyor.
Şu da elimde kaldı. <laughs> Devam devam. Benzinliğe gideriz, yapacak bir şey yok.
Tamam bir alan.
Arkadaşlar benim telefon çok ısındığı için bir eve gelelim, hem şarj edelim, oradan da benzinliğe geçeriz falan diyecektik. Furkan'ın araba zaten dörtte birde sıkıntı yaşatıyordu. Şimdi de
<laughs> Şaka mı?
<laughs> şöyle bir sıkıntı olmuş.
Neyin oğlum? Şuna bak.
Yani şimdi normal misin?
Niye oldu? <laughs> Ne bileyim niye oldu? Tut bakayım. Ben nasıl gideceğim?
Sen istetme yok mu?
Elimizde yok.
Lastik yok mu burada?
Elimizde yok.
Pompa yok mu?
Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman. O yok bu yok.
<laughs> Abi her şey nasıl? Şimdi Furkan'ın lastiği, Furkan ağzıyla şişirdi.
Vallahi yettiği kadar da aldık arabayı, lastikçi bulmaya çalışıyoruz.
Lastik patladı. Şimdi açık lastikçi bakıyoruz. Bir tanesi dedi kapalı ama iki saate gelirim dedi. Şimdi o arabayı oraya kilitleyeceğiz. Bugün de başıma gelmeyen kalmadı. Anasını satayım. Araba dört günde biri geçmez. Şu an geçti de demin yine geçmiyordu. Gülelim eğlenelim diye video açıyoruz. O bile saçma sapan olaylara sürüklüyor. B P'ye geldik bir tane. Benzinin içindeymiş. Ama park ettiğim yerin altına baktım, bir avuç yağ damlatmış. Ne alaka anasını satayım. Bakalım nazar diyelim. Tek derdimiz maddi olsun. Şimdi bekliyoruz benzinlikte. Arabayı oraya ittirdik.
Araba tam olarak şurada. Oğlum bunlar niye döndürme yok ya? Arkadaşlar evet, Furkan'ın arabayı lastikçiye bıraktık. Abimiz şimdi iftarın ne kadar hızlı yiyorsa arabamız o kadar hızlı tamir olacak. Çünkü onu bekliyoruz. Herkese hayırlı Ramazanlar. İftarınız afiyet olsun. Furkan hocam var mı söylemek <laughs> istediğim bir şeyler?
Başımızda büyük bela dönüyor ama bakalım.
Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Arkadaşlar ben bir şey itiraf etmek istiyorum. Ben ilk video tutsun diye çıktım Furkan'ı. <laughs> Furkan'ın lastiği bıçakladım. Daha da neler yapacağım. <laughs> Bunun önüne kırmalarım olsun. Üstüne atla. Adamın konuşma nasıldı?
O beni aradı. Ha, bir araba gelecek diyordu, o sen misin?
Yok dedim abi amına.
Adam değil, adam yok, adam. <laughs>
İki saat buradayız. Allah'a emanet olun.
Ne yapacağız biz?
Biz artık dağılıyoruz. Gönül isterdi ki düzgün bir şekilde videomuzu bitirelim ama bir de şimdi kazayla bitmesin, tövbe estağfurullah. O şekilde kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.